Hey, selam, ben Adal ve burası da two B two T. Hiçbir kural yok, hileler serbest. Son bilgilere göre sekiz yüz binden fazla oyuncu bu sunucuya en az bir kere girmiş. Burası büyük bir anı mezarlığı. Sizi en son hatırlayan kişinin dünyadan göçüp gitmesiyle unutulmanız gibi. Yapıların bazıları tamamen yok olmuş, bazıları da sahipsiz şekilde ayakta kalmaya çalışıyor. Biz de bugün bu yapıları bulup tarihi biraz daha aydınlatacağız. Ayrıca bir süre kanala video atamayacağım çünkü askere gidiyorum. Siz bu videoyu izlerken yolda olacağım. Bu videoya iyi bakın, beğenin, yorum atın, hak ettiği neyse onu verin. Kasım'ın ikinci haftasına döneceğim ama o zamana kadar ayrılık vakti. Neyse, geçen günlerde uzun uğraşlar sonucu yaptığımız Jellyfish Space Station'ın koordinatlarını açıklamıştım. Bize inanmayanlar vardı ve two B two T'de böyle bir yapı yapmadığımızı, sadece içerik olarak öylesine diktiğimizi düşünenler vardı. YouTube'dan Donuk bunun hakkında video çekmiş, verdiğim koordinatlara gitmiş.
Bir kere şu an buranın koordinatlarını zaten biliyorsunuzdur. sekiz yüz altmış bin altı yüz yetmiş bin civarında bir yerdeyiz End'te. Ee, mekan patlamış normal olarak ki bence hala bu kadar ayakta olması bile mucize <laughs> two B two T gibi bir yerde. Koordinatlarını açık açık verdikten sonra.
Bu da aslında birebir kanıtı yani. Siz de verdiğim koordinatlara gidip bakabilirsiniz. Hala End'in bir köşesinde ayakta duran kocaman ölü bir uzay istasyonumuz var. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Be elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
A M D ile geliştirilen Omen on yedi size yüksek oyun performansı sunuyor. A M D'nin son nesil işlemcisi A M D Ryzen yedi sekiz bin sekiz yüz kırk beş H S yapay zeka destekli bir işlemci. Alışkın olduğunuz diğer işlemcilerden de biraz daha farklı. İçerisinde bulunan yapay zeka çekirdekleri sayesinde yapay zeka ile çalışan uygulamaları çok daha hızlı çalıştırıyor ve birden fazla yapay zeka uygulamasını aynı anda sorunsuz çalıştırabiliyor. Hem bu yapay zeka ekran kartı verimliliğini de yüzde otuza kadar arttırırken gecikmeyi de yüzde elli sekiz oranına kadar düşürüyor. Sistemin ihtiyacını daha iyi anlayan bu işlemci sayesinde laptopun pil ömrü daha uzun süreler gidiyor ve laptop daha sessiz bir şekilde çalışıyor. Bu laptop kocaman on yedi nokta üç inç iki yüz kırk hertz yenileme hızına sahip Quad H D bir ekrana sahip. Güçlü R T X dört bin yetmiş ekran kartıyla da açamayacağınız hiçbir oyun yok. Omen Tempest soğutma sistemiyle beraber de sıcak havayı direkt olarak dışarı kolaylıkla püskürtüyor. Bilgisayardaki en iyi performans ayarlarını yapmak istiyorsanız da Omen Gaming Hub ile performansınızı istediğiniz gibi kişiselleştirebilir, klavye ışıklarınıza kadar düzenleyebilir, gereksiz dosyaları direkt bu uygulama içerisinden silebilirsiniz. Farklı ekstra uygulamalara hiç gerek kalmıyor. Eğer A M D ile geliştirilen Omen on yediyi incelemek istiyorsanız aşağıda linki var. Oradan inceleyebilirsiniz. O zaman hadi videoya devam edelim. Evet, Kel Doğukan sizi karşılıyor. Bakın, <laughs> askere gideceğim için kelim. Geçenlerde Cody Smile diye birini görmüştük ve two B two T sunucusunun her yerinde bazı tabelalar bırakmıştı ve ben onunla konuştum ve dedi ki bir buçuk milyondan daha fazla tabelayı two B two T'nin her tarafına bıraktım. Şimdi şöyle bir şey var. Tabelayı koyacaksın, ondan sonra yazını yazacaksın. Nasıl yapıyor? Öyle yapmıyor. Şöyle bir olay var. Mesela ben vurduğum zaman bu tabelaya tak diye koyduğum zaman bakın yazıyı tak diye yazıyor. Doğukan Adal buradaydı. Asker öncesi gezi şeklinde tak diye bunu böyle koyabilirsiniz. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben de bunu böyle her yere koyduğum zaman tada, bunları bu şekilde çıkarıyor. Böylelikle yine büyük bir şey, <laughs> bir, bir buçuk milyon Ee, nasıl yani? Bir buçuk milyon two B two T'nin her yerinde tabela koymuş adam, tabelayla dolaşıyor. Başka bir olayı <laughs> yok. Mesela dedim ya, burada bizim eşyalarımız var. Tabii burada bende çöpler var şu anda. Bu eşyalar, bu şalkır dolu eşyaları alabilmek için bir iki dolar ödüyorsunuz ve bizim de yani kura baktığın zaman bunlar bayağı para ediyor. Bir buçuk milyon için gidip bir satıcıyla anlaşmış, yüzlerce dolar sadece tabelalara vermiş bak. Tabelayı etrafa koyabilmek için. Bunun ne kadar bir kendini adama istediğini düşünebilir misiniz? Yani paranızı tabela koyup isminizi yazmaya kullanıyorsunuz. Aslında güzel bir reklam, yani reklam kampanyası. Ben de başlayayım. Doğukan Adal buradaydı diyeyim. Herkes artık yeter <laughs> falan desin. Güzel aslında. Askerden döndükten sonra yaparım. Şu an öyle bir olayım yok. Önceden de başka bir two B two T oyuncusu tabelalarla bu şekilde yazmak yerine kendi banner'ını yapmıştı. Kendi flamasını her görebileceğiniz yere koyuyordu ve bunun için fabrikası vardı. Onun fabrikasını sonradan patlatmışlardı. O adamın o koyduğu banner'ları hala görebiliyorsunuz etrafta ama Cody Smile birazcık öne geçmiş gibi duruyor. Bilmiyorum ama two B two T'nin görmediğimiz birçok yerinde flamaları koyan adam, banner'ları koyan adam çok daha fazla flama koymuştur. Herhalde bir üç dört milyonu vardır. Böyle bir alandayız şu an. Burası yine patlamış. Buraya kendi ekosistemlerini yapmışlar. Herhalde bu küreyi yapmayanı two B two T'de dövüyorlar sanırım. O yüzden de herkes bir şekilde yapması gerekiyor gibi davranıyor. Burada Enderman'ler yine evet harabelerden bir şeyler çalıyorlar. Bunlar hep böyle. Güzel. Bu tarz yapılar çok fazla var aslında ya. Bu, bunları çok fazla gördük. Ya burayı yağmalayan kişiler Sunlights ya da burayı yapan kişiler Sunlights ki burada bir tane güneş görüyorum. Büyük ihtimal burayı yapanlar Sunlights adındaki güneş şövalyeleri. Ya burada da güzel heykel yapmışlar. Büyük ihtimal Yunan heykelleri gibi bir şey yapmışlar. Aha evet. <laughs> Yunan heykellerinin o küçük çıkıntılarına kadar, göbeklerine kadar, göbek deliğine kadar yapmışlar. Hatta göğüs boşluğunun arasına kadar. Çok minyatür güzel bir figür. Çok hoşuma gitti. Burada da taştan bir piramit var. Ya two B two T'de çok bir şey beklemeyeceksin. Büyük ihtimal bunu direkt olarak böyle bir şemasını çizmişler. Tak tak blok koymuş, yani yapay zeka yapıyor bunları. Kendileri de uğraşmıyorlar bazen. Yani buralarda pek bir şey kalmamış. Genellikle yağmalanmış. Size markalaşmanın önemini anlatacağım. Yeni bir alana geldik ve burada bir Amogus var. Küçük bir tane. Hemen şöyle geliyorum. Burada bir tane Amogus, burada bir tane Amogus. Tamam, bunlar güzel. Az önce fark etmediyseniz bir tane daha vardı gezdiğimiz yerde. Ve bakın ne buldum? Markalaşmak önemli. Piksellerle, basit çizimlerle, normal güneşten birazcık daha ayrılmış farklı bir güneş olaraktan biz yaptık diyor. Obsidian'dan da yapınca insanlar patlatınca böyle üzerine gidip kırayım ben bunu da. Bu tarz şeyler uzun zor işler, gerek bile yok. Ki yani iki bin yirmi üçte gelenler var. Tabak mesela on sekiz Ocak iki bin yirmi üçte gelenler var. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte gelenler var. Lan bir tutturamamışsınız lan. yirmi altı Ocak benim doğum günüm. Birinde de yirmi altı Ocak doğum günüme gelin. Ya şey benim doğum günüm var da <laughs> gelir misiniz? Benim arkadaşım yok. Evet, burası da böyle bir alan. Ekstra bir şey yok. Size bir sürprizim var. Ee, sürprizim şöyle. Evet, burada ilginç garip bir yapımız var. Böyle havada uçan bir piramitimiz var. Ama ilginç olan şey o değil. Bakın ne buldum. <laughs> Dedim ya banner adam her yerde var diye. Buraya koymuş, buraya koymuş. Bir de köşelere özen göstermiş yani öyle koymuş. Şurada da bir tane tabela var ama isim nerede? Hani two B two T'de Biliyorsunuz sohbeti kapatıyorum ve yazılan şeyler biraz sıkıntılı oluyor. Dedim ya doğum günümde kimse yazmamış diye. Bu adam tam olarak doğum günümde yirmi altı Ocak'ta yazı yazmış ama korkunç şeyler de yazmış. Ama P R Thomas'ı bulduk. İsmi de aklıma sonradan geldi. P R Thomas bu adam. Bu yapıyı o yapmamıştır bu arada. Yapmış gibi böyle hani sancağını dikmiş. Burası benim demiş ama artık saygı duyuyorum bu adamlara. Görmekten sıkılmak ayrı. Bak P R Thomas'ın banner'ı. Bu yapıda P R Thomas haricinde hiçbir şey ifade etmiyor. Ama insanların birbiriyle etkileşimi çok ilginç değil mi bu sunucuda ya? Bak bak bak. Buralara da koymuş. Ta iki bin yirmi birden yerler. Uuu, iki bin yirmi. Neyse o zaman hadi gidelim öbür base'e. Ha bak bakın buraya biri kocaman bir tren yapmış. Raylarına kadar yapmış ama trenden <laughs> geriye hiçbir şey kalmamış. Buraya da bir yapı yapıyorlarmış. O da kalmamış. Buraya güzel bir ev yapıyorlarmış gibi mimari tonlardan belli. O da kalmamış. Yani tren de trenin uğrayacağı yerler de hiçbir şey de kalmamış. Aha, tabelalar. Buraya yazı yazmışlar bildiğin yani. Bildiğin gazete olarak, The Vine Press olaraktan bir gazete çıkarmışlar. Ondan sonra bunu buraya koymuşlar. <laughs> Haber veriyorlar. Bu yapı her zaman kalbimizde kalacak falan diye. Şu adamların uğraşına bak. Bunu biliyorsunuz abi. Bilmeyenlere söylüyorum. Bu bir harita. Ve şu an bunun olduğu bir yerde böyle bir Minecraft dünyasında blok blok koya koya yazıyorlar bunu. E yardım alıyorlar. Orası ayrı ama yani... <laughs> Çok ilginç. Güzel. iki bin yirmi ikiye kadar dayanıyor bu yapı. iki bin yirmi dörtte de benim gibi ziyaret edenler var. Ama bakın bu yapı böyle uzanıyor, gidiyor. Bayağı uzun bir trenmiş yani. Bayağı emek sarf etmişler, orası belli. Ama two B two T'nin olayı bu ya. Patlayacak yani. Hiçbir şey sonsuza kadar kalmaz arkadaşlar. Siz de ben de bu dünyada. Değil mi? Birazcık <laughs> derinleşiyor olay ama yani two B two T'nin two B two T'nin asıl olaylarından biri. Her şeyin geçici olduğunu bir şekilde tekrar tekrar hatırlatıyor. O yüzden bir yapı yaparken o yapının sonsuza kadar kalmayacağını, ne zaman patlayacağını, korumanız gerektiğini, o yapının değerini anlıyorsunuz. Emeklerinizi anlıyorsunuz. Hani doğanın bir parçası. İçgüdüsel olarak hayatta kalmaya çalışıyorsun. Bir sana zarar verecek mi, yapına zarar verecek mi? Bu koruma içgüdüsü devam ediyor. Sen bu kalıntıların, trenin koruyucususun değil mi? Anladım, anladım, evet. O zaman hadi öbür video, öbür videoya <laughs> yapıya geçelim. Demek isterdim ki böyle bir yer buldum. Çok ilginç, tatlı bir yer. Hayır, burası arşiv sunucusundan bir alan. Ve insanlar bu tarz yerleri two B two T içerisinde yapabiliyor. Böyle kolay bulabileceğiniz bir yer değil. Sol aşağı bakın. iki milyon altı yüz doksan bir bin yüz kırkta eksi iki milyon dört yüz dokuz bin dokuz yüz yetmiş üçteyim. Yani İnsanlar gerçekten böyle yapılar yapacaksa baya baya uzaklara kuruluyor ki kötü şansı kovmaya çalışıyorlar birinin yanlışlıkla bulma ihtimaline karşı. Fakat bu yerler illa bulunabiliyor. Mesela abi biz neredeyiz şu an? Yani şöyle bakın abi, burası ne kadar güzel. Bu kadar tatlı bir yer. Buraya bakın. Ya köylülerin yaşayabileceği güzel, burada kendi bir alanlarını yapmışlar. O da değil, şehrin yani aşağısında başka şehir var. Bir dağın içerisine yerleşmişler. Daha da alt kısımlarda yeni sistemler mi yapıyorlarmış? Bunlar neyle alakalı? Yani bombardıman makineleri, lav makineleri. Aa, bu yeni.
Burası yeni bulunmuş. Bir yıl içerisinde yapılanlardan. Vay be, güzel yapmışlar. Helal olsun. Yani yeni yeni yapılarda bu şekilde büyük büyük çıkmaya başlamış meydana. Mesela güzel bir farmları var burada. Bu ne farmı? Ha, Iron Golem farmı galiba. Yataklar olduğuna göre burada da zombileri vardı galiba. Burada aynen direkt fabrikanın alt kısmına kadar gelebiliyor böylelikle. Burada da elmaslarla oğlum bunlar ne? <laughs> Coinlerin hepsini çevirmişler, renklendirmişler. Sanki burada yer çekimine karşı simetrik yürüyorlarmış gibi yapmışlar. Yani renk paletleri olsun. Buraya da daha fazla yollar yapacaklarmış mesela. Kolezyum yapmışlar burada. Gladyatörler savaşsın diye bir koca bacak ve ikincisi de geldi. Her şey yarım kalmış bakın. Daha yüz altmışıncı bloktayım ve bunun tam bir vücut haline geleceği kadar yer var mı tam emin değilim ama bayağı alan var. Buranın tam halini görmek isterdim. Bayağı bir emek vermişler. Bayağı güzel. Yani yolda kaldırımlara baksanıza, kaldı, yürüdüğünüz kaldırımları bu şekilde yapacaklarmış. Çok ilginç bir yapı. Manyak iyi. Burada da uzaktan bakınca birazcık daha düzgün gözüken ama yakınlaşınca biraz garip duran bir baykuşumuz mu? Kuşumuz var. Uzaktan gözükünce daha iyi duracak şekilde renk şablonları kullanmışlar. Bunu büyük ihtimal yapay zeka ile otomasyonla tak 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 yaptırmışlardır. Çünkü bu renk paletlerini hangi bloğun en yakın olduğunu, uzaktan nasıl görüneceğini bunları ayarlayan özel generatorlar var. Oradan yapmışlar büyük ihtimal. Aha, burada da tren tren dedik. Bakın küçük bir trenin olduğu bir alan. Güzel, ben bayağı beğendim. Ben beğendim abi. Yazık olmuş. Buranın tam halini görmek isterdim. Muazzam bir şeye dönüşürdü. Burada da daha yeni aylar önce patlayan bir mekan var. Şuranın güzelliğine bakın. Ama çok yakına yani. Eksi yüz elli üç bine yüz seksen beş bine kurulmuşlar. Yani çok çok yakın bir yapı. Ama yeni kullanılan şu, evet, yeni çıkan bu bitkileri bu şekilde kullanmaları. Ki bunlar bayağı nadir, tek tek çıkıyor, o kadar hızlı yapamıyorsunuz. Ha, gerçi iki B iki T bir şekilde dupe buldularsa güzel olur ama buranın ana teması sarı. Sarıyı benimsemiş olmaları. Burada da yarım kalan bir yapı var. Yarım yarım yapıyorlarmış. <laughs> Aynen aynen. Şuraya, şuraya uçabilirsem. Girebilir miyim? Girebilir miyim? Girebildim. Aha. Yani bunlar bağırsağı olarak mı yapmışlar yoksa öylesine ihtiyaçları olan şeyleri mi yapmışlar? Emin değilim, burada bir kümelenme de var. Ama küçük detaylar güzel. Pikachu çok güzel ama bir yandan da korkunç duruyor şöyle baktığınız zaman. Onun da burnundan girebiliyoruz herhalde. Balonlarla uçan kocaman balon bir tanesinden yapmışlar. Bu Örümcek Adam'ın ilk filmlerinden, iki bin ikideki benim en sevdiklerimden. Onda böyle bir balon sahnesi var ya, üzerinden zıplıyor. Cart curt, güzeldi. Burada bir tane elbiseli kadın. Oğlum sarı teması çok güzel olmuş gerçekten. Çok hoşuma gitti ama ağzıma girmeye çalışan bir sinek var şu an. Her şey yarım kalmış sanki ya. Yani buraya bir tane katedral yapmışlar. Bu da fena olmamış yani. Mimari açıdan çok tatlı. Bir de etrafa muzlar <laughs> koymuşlar anlamsız bir şekilde. Zaman Vadisi denilen bir yere geldik. iki bin on yedi zamanlarında kurulan bir alanmış bu. Az önceki gezdiklerimizden sonra yani garip duruyor. Neden arşiv sunucusunda gibi düşünebilirsiniz ama bu da bir tarih. Sonuçta iki B iki T tarihten oluşuyor diyoruz ya, o kadar. Öyle bir koymuşlar. Tamamen bundan oluşuyor. Aa!
Bir dakika, ben burayı mı gezdim? Bir önceki iki B iki T videosunda bir yer çok güzeldi ve dedik ki aa ne güzel yapmışlar lan dedik. Bu kocaman yer vardı. Hiç hatırlamıyorum, burası olabilir. Patlamadan önce nasıl duruyordu acaba dediğimiz o mekandayız şu an. Yani kalelere baktığımızda, yapılara baktığımızda sanki bilmiyorum, mesela sürekli diziden Benson'ı falan yapmışlar. İlginç ilginç. Yani burasıysa hiç bilmiyorum ya da bu onların bir şuradaki yer onların bir imzası ve her yere yapıyorlar. Ama çok dağınık duruyor ve gezesim gelmedi. Krema kasabası denilen bir yere geldik. Nasıl bir yer burası abi? Püh, sinek ağzıma girmeye çalışma artık. Çok sinirlendim ve ha, bayağı yüksek bütçeli Minecraft ilk evler yapmışlar. Burasının olayı herhalde bu. <laughs> Bu ne oğlum? Gerçekten her toprak her taş gördüğümde böyle evi birazcık daha çıksın diye tak tak bloklar koyardım. Burası benim iki bin on bir Minecraft evim. Zaten bilen biliyor o videoyu. iki bin on birdeki Minecraft evim buna da benzer bir şey yani. Ha, burada da bir şey yok galiba. Sadece göz kanatma. Evet, Builder'ların yaptığı küçük çaplı bir projeden ibaret galiba burası. Spectrum Builder Base miydi? Öyle diye geçiyordu. Burada Japon mimarisinden alanlar görüyoruz. Torii Gate'ler var burada. Ki bu bunlar ünlüdür bunların içerisinden geçmesi ama gerçekten Japonya'da binlerce Torii Gate'in olduğu bir yerden yürüyüp geçmiştik ve yürümesi çok sıkıntılıydı. Bir yerde de kaybolduk zaten. Tropikal örümceklerin olduğu ve benim midemin artık ve bir huylanıyorum yani. Öyle bir şeye bulaşmıştık. Ama neyse, ölmeden gelebildim. Bakalım. Yani mimari olarak şöyle baktığımızda içlerini doldurmamışlar. Çok severim ama nedense aşırı aşırı pahalı olan bu kar küreleri bunlardan yapmışlar. İçerisi çok dolu değil. Galiba parkurlar yapmışlar. Böyle garip bir yer şekli içerisinde nasıl gideceğini mi buluyor? İlginç. Ha, bu tam bitmemiş. Bu bir şeker ev. Yılbaşı temalı gibisinden. Burada bir yapımız daha var. Burası Beyaz Saray galiba. Beyaz Saray'ı yapmaya çalışmışlar. Şöyle içinden hızlıca geçeceğim. Bu insanların dekor açısından iç doldurma, iç mimari hiçbir şey yok galiba. Bu da Beyaz Saray mı tam emin olamadım. Bloklar, seçimler, renk paletleri birazcık garip. Tam güzel olmamış. Sen çok anlıyorsun da. Yani ne bileyim, eleştirmek bedava, eleştirmek böyle bir şey. Bu da pasta. Aa, mumlar gibi yapmış bak. Bu bir mum, bir bu <laughs> mum gibi. Düşününce koca bir pasta gibi. Ama düşünürsen bir yandan da bunlar gözler seni izliyor, Sauron'un kulesi gibi. Burada patlamış bir tane köprümüz var. Bu galiba bir tık daha patladıktan sonraki hali mi yoksa her şey yarım mı kalmış? Tam emin değilim. Ama yapılar gerçekten çok çok tatlı. Sevdim. Düşüncesi çok tatlı. Bunu birazcık daha bu konsepti ilerletecek bir yapı yapabileniniz varsa lütfen yapın. Bizim takipçiler özel sunucuya lütfen yapın. Evet, galiba arşiv sunucusu da olsa evet güzel yerler var ama burası Yani bu tarz yerlerde çok. Neyse, bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel olmuştur sizin için. Ama evet, biraz kısa oldu. Videoyu yetiştirmem lazım. Anneannem, babaannem, onlarla buluşacağım. Asker vedası olacak. Onlarla hani böyle asker uğurlama, dü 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 dü, onları sevmem zaten. Sadece bir sevdiklerime görüşürüz, gidip geleceğim demem için. Öyle bir olay. O yüzden zamanım çok dar. Bu videoyu da askere gitmeden son zamanlarımda çekiyorum. Bu videonun düzenlemesi cart curtunu da hesaba katarak anca yetişecek. O zaman video hoşunuza gittiyse yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Algoritma için bunları yapsanız benim için yeterli. Ee, merak etmeyin. Rahat rahat uyuyabileceksiniz <laughs> ben askerdeyken. Goy goyu da yapılsın. O zaman öpüldüğünüz chat. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bambaşka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.